Merhaba, ismim Özlem. Kendini Güncelle'ye hoş geldiniz. Bugün e, çakralarla ilgili konuşalım istedim. Çünkü e, çok çok popüler bir kavram günümüzde. Birçok yerde duyuyoruz, işte sosyal medyada karşımıza çıkıyor. Çakra açan çalışmalar, e, böyle bir takım yağlarla, kristallerle yapılan seanslar. Ee, peki bu çakra meselesi e, nereden doğmuş? Nasıl günümüze gelmiş? Biraz onunla ilgili konuşalım istiyorum. Ee, çakra e, kavramı aslında tantrik gelenekten gelen e, bir kavram. E, tabii ki Hindistan'da tantrik geleneğe ait. Ee, peki bize batıya nasıl geliyor? Zaten önce batıya geliyor, sonra oradan bizim ülkeye geliyor, Türkiye'ye bildiğiniz gibi. Ee, batıya da şu şekilde geliyor. Hindistan, e, İngiltere'nin sömürgesi olduğu için e, orada hüküm sürüyor uzun yıllar biliyorsunuz. E, ve m, orada bir hakim olarak görev yapan Sir John Woodroffe diye birisi var. Ee, bu kişi bin sekiz yüz altmış beş bin dokuz yüz otuz altı yılları arasında yaşıyor. Ee, ve Oxford mezunu. Ee, ve Kalkuta'da İngiliz hükümetinin, e, görevlisi olarak, hakimi olarak görev yaparken bir gün başına ilginç bir olay geliyor. E, mahkeme sırasında, e, bir anda kafası duruyor. Bir şeyler olmaya başlıyor, anlam veremediği. E, ve ne oluyor bana falan diye, e, araştırırken, sorgularken, e, kendisine diyorlar ki size aslında büyü yapılıyor. E, ve mahkeme salonunun dışına çıkıp bakıyorlar, bakıyor kendisi. Orada böyle oturmuş bir Hint fakiri, e, mantralar okuyor. E, ve bu olaydan sonra kendisinin bu işlere, m, merakı başlıyor. Ve sonra derin bir şekilde araştırmaya girişiyor. Sonrasında bir kitap yazıyor. Kitabın ismi de The Serpent Power olması gerek. Yanlış hatırlamıyorsam. The Serpent Power, e, Evet. Ve takma bir isim de kullanıyor. Arthur Avalon diye de bir takma ismi var. Sanırım kitabı da o takma isimle yazıyor. Ve bu kitapla birlikte yüz sene, yaklaşık yüz sene önce bu çakra bilgisi, çakra kavramı Batı'ya gelmiş oluyor. Getiren kişi ve yazdığı kitabın ismi bu. Ee, ve şimdi günümüze gelelim. Ee, Christopher Wallace e, diye bir araştırmacı ve akademisyen var. Ee, bu kişinin e, çakra yorumlarını aktaracağım size. Ee, kendisi on beş yıl boyunca Sanskritçe öğreniyor ve araştırıyor ee, ve tercüme yapıyor. Kitapları, blogları da var. İngilizce e, biliyorsanız bakın lütfen. Christopher Wallace. E, on altı yaşından bu yana Hint geleneğinin bizzat içinde birisi e, ve Rochester Üniversitesi'nde din üzerine uzmanlığını alıyor. E, master'ını Berkeley'de yapıyor ve Oxford Üniversitesi'nde de din üzerine, e, pardon, klasik Hint dinleri okuyor Oxford'da da. Sonra yine Berkeley'de Sanskrit doktorası yapıyor. Ee, ve diyor ki, bize anlatıyor, ta, e, çakraların e, Hindistan'daki ismiyle çakra, hatta onlar daha böyle e, dillerini geriye atarak söylüyorlar, şak, çakra diye. Ben yapamıyorum. Ee, Batı'ya gelince bu çakra kelimesi değişiyor. Şakra oluyor. Hindistan'da çakra, Batı'da şakra. Ve tabii ki kelimenin anlamı değişince e, lingüistik olarak, dil bilimsel olarak hmm, anlamı da değişebiliyor. Yani toplumun yüklediği anlam da değişiyor ve bu literatüre bu şekilde geçebiliyor. Yani çakra, Hindistan'daki çakra başka bir şey ifade edebilirken şakra başka bir şey ifade edebiliyor ve lügata da geçiyor. Ee, Ee, ve <clears throat> Batı'da ne anlama geliyor? Önce ona bakalım. Ee, bu Batı'da çakra kelimesi Batı okültizminde New Age, din anlamında kullanılıyor. Ee, bu konulara da meraklıysanız benim de sık sık karşıma çıkıyor. Ee, New Age dinler vesaire. Ee, onları da bence araştırın. Çok keyifli konular. Ee, ama çakra dediğimizde, yani Hindistan'daki orijinal tantrik gelenekten gelen çakradan bahsettiğimizde, em, tantrik yogadan gelen çakralardan bahsediyoruz. Ve tantr, tantrik gelenek bin yıl önce başlayan spiritüel bir akım. Em, ve İngilizce'de, yani Batı'ya gelince anlamı değişiyor. Çünkü e, hem bir taraftan e, paket olarak insanlara servis ediliyor, basitleştiriliyor. Ona da birazdan bakacağız. Batı'da e, spiritüel, cinsel pratikler olarak yüz yıl önce New Age olarak ortaya çıkıyor. İşte çakralarımı açıyorum, çakralarımı temizliyorum e, vesaire gibi terimler de ortaya çıkmaya başlıyor. Ama şöyle bir problematik de var. Kimse e, bunun bir din olduğunu kabul etmek istemiyor. Yani çakrasını açıyor, çakra seanslarına gidiyor, ritüeller yapıyor. Ama bunun bir din e, olduğunu e, duymak, bilmek hoşuna gitmiyor. Ve bakın nasıl evrimleşiyor. E, ama orijinali bu. Tantrik gelenekten gelen spiritüel bir akım. Ve e, Batı'da, yani günümüzde de öyle. E, her değil mi bir çakra var. Hani bunu artık bilmeyen yoktur. Sürekli gözümüze sokulan bir şey. E, herkes bir çakra açıyor. İşte ben e, bazen denk geliyorum, işte astrologlar diyor ki işte şu çakra e, şununla alakalıdır. Onu yapın, bunu yapın. Yani maşallah herkes e, çakracı ve şifacı bugün günümüzde. E, ve e, Batı'da, yani şu an günümüzde bu çakraların belirli bir lokasyonları var ve e, renkleri var. Ve hatta kristalleri ve hatta yağları var. E, Ve e, bu çalışmalara katılan insanlar her ne kadar e, kabul etmek istemese de bazı e, geldiği kökeni vesaire, bu çalışmalara katıldıklarında çok iyi hissettiklerini belirtiyorlarmış. Ben hiç denemedim, yapmadım. O yüzden bir fikrim yok, bilmiyorum. Ama diyorlarmış ki çok iyi geldi, çok rahatladım. İşte bir yağ koklatıyorlar galiba ya da onunla masaj yapıyorlar ya da o kristali bölgelere koyuyorlar. Tam detaylı bilmiyorum. Peki bu insanlar e, neden iyi hissediyor olabilir? Çünkü orijinalinde, birazdan geleceğiz oraya da, Hindistan'da böyle şeyler yapılmıyor ve e, orijinalinde çakra, e, tantrik geleneğinde de hiç böyle adetler yok. Bu insanlar niye böyle iyi hissediyor? Bununla ilgili de Christopher Wallis diyor ki bu bir placebo etkisi olabilir. Yani zaten dikkati bedenin herhangi bir yerine getirdiğimizde, odaklanma çalışmaları yaptığımızda bu zaten insanlara iyi hissettiriyor. Placebo da zaten zihnin bedene hükmetmesi, değil mi? Hani e, aslında gerçekten ilaç değil, ağrı kesici değil ama kişi o ilacı içiyor. Ağrı kesici zannedip içtiği için gerçekten ağrısı sonlanıyor. E, bu kişilerin çakra çalışmalarından sonra iyi hissetmelerinin yağlarla, kristallerle, o yapılan e, belki bir şeyler, mantralar da okunuyordur, çok detaylı bilmiyorum. Bir alakası olmayabilir. Çünkü bunu henüz bilmiyoruz. Böyle bir şey orijinalinde yok. E, Hindistan'da böyle bir şey yapılmıyor. Ama e, insanlara iyi geliyor. Christopher Wallis da diyor ki belki bir placebo etkisi olabilir. Çünkü dikkati bedene yönlendirmek zaten iyi geliyor. Bu ismi başka bir çalışma olsa da iyi geliyor. Ve Christopher Wallis diyor ki yani bir çakra pandemisi başladı. Bu artık bir pandemiye dönüştü. E, ve diğer bir yanılsama da çakraların e, gökkuşağı renklerinde olması pandemisi diyor. Yani işte belli bir sırayla gidiyor. Kırmızı, e, turuncu, mavi, yine çok net iyi bilmiyorum. E, ve e, yedi çakra olarak batıda tezahür ediyor. E, ve belirli lokasyonlara odaklanıyor bu çakralar.
Ee, ve bu çakra çalışmalarının bir başka problematiği de şu, e, bir aslında dogma yaratıyor. Yani burada benim böyle bir çakram var. Bu bununla bununla işte annemle babamla şununla travmamla alakalı gibi aslında bir dogma yaratıyor. Ve e, hani tabii ki yapmak isteyenler yapıyor zaten. Ona herhangi bir şey demiyoruz. Ee, ama kişinin kendi deneyimi için alan açan çalışma e, ger- olmuyor. Kişiye alan açan bir çalışmaya dönüşmüyor. Kısıtlı bir e, odak, kısıtlı bir bilinç. Ay şimdi işte böyle yapacağım, böyle yapacağım, bu travmamı, bunu bunu çözeceğim gibi kişiye alan açmıyor. Yani dar bir alanın içine sokuyor. Ee, bunun sebebi de şu olabilir. Hani e, bir şeyin popülerle, popülerleşmesi için e, basite indirgenmesi gerekiyor. Ve e, insanlar paket bilgiyi seviyor. Hepimiz seviyoruz yani bir paket halinde. İşte yedi tane vardır, rengi budur, bu budur, bu budur, şu şudur. Hani bir paket bilgi. E, dolayısıyla böyle olduğu için de çok popülerleşiyor. Fakat e, orijinal tantrik yogada aslında bu alanın, kişiye o özgür alanın, bilinç alanının açılması için bu çalışmalar yapılıyormuş ve çoklu çakra, yani çakralar yok demiyor. Çakra var, bu metinlerin hepsinde geçiyor ama bizim bugün bildiğimiz batıdaki şekliyle yok. Ve böyle bir yere e, e, lokasyon olarak yerleşmiş ya bir şey ifade eden bir çakra sistemi değil. Çok kompleks, anlaması çok zor. Fakat e, böyle bir ayrıştırma hiç yapılmamış. E, ve genelde e, bu çakra meselesine işte bu böyledir, şu şöyledir, o da öyledir. E, daha böyle e, yoga işlerine yeni giren insanlar, e, daha böyle bir iki yıldır bu işleri e, daha yeni yeni içine giren insanların daha çok e, bunları böyle paketleyerek öğrettiğini ben gözlemliyorum diyor Christopher Wallace.
Ve yine e, İngiltere'de benim bildiğim SOAS Üniversitesi'nde beş yıl süren bir araştırma yaptılar akademik insanlar ve e, birbirlerini kontrol ederek, yani bir kişinin kendi başına yaptığı bir çalışma değil, akademik bir çalışma, yoga ile ilgili çok kapsamlı. Ee, ve böyle oturup günlerce, saatlerce metinler incelendi beş yıl boyunca ve herkes birbirinin işlerini kontrol etti. Ee, ve oradan çıkan sonuç da şu, e, evet çakra sistemi var ama renkler yok ve e, bir renk sıralaması yapılacaksa eğer, e, onların çıkardığı sonuca göre kırmızı altın, kırmızı altın ama herhangi bir bölge ya da bir işte burada, şurada, boğaz bölgesinde gibi bir şey kesinlikle yok. <clears throat> Em, evet ve em, başka ne söyleyebilirim diye bakıyorum notlarıma. Ee, şimdi ben kendi e, fikrimi biraz da söyleyeyim. Ee, bugün e, günümüzde e, şifa adı altında e, birçok çalışmalar yapılıyor. E, benim de tabii ki karşıma çıkıyor bu çalışmalar. E, ve genelde hmm, e, şu an şu şekilde popüler olduğunu düşünüyorum. E, birçoğumuz böyle hep hap gibi yöntemler istiyoruz. E, istiyoruz ki yani işte doktora gideyim, psikoloğa gideyim, psikiyatriye gideyim. O bana böyle hap versin, ben onu içeyim. İşte tamam bitsin bu konu, kapansın. Hani her şey, travmam geçsin, sıkıntım geçsin, anksiyetem geçsin. Ya da işte bilgileri böyle e, paket halinde almak istiyoruz. Ya da e, istiyoruz ki böyle bir guru olsun, birisi olsun ve o söylesin işte bu böyledir, bu böyledir, bunu bunu yapman gerek, şu sırayla yapman gerek. İşte ondan sonra aydınlanacaksın, ee, işte travmalarından kurtulacaksın gibi. E, maalesef insanların travmalarından, e, insanların bu arayışından, e, bu e, Bir şeyleri dönüştürmeye çalıştıkları süreçten faydalanan çok insanlar var. Bunu yoga dünyasında da görüyoruz. Ee, o yüzden bu konuyu özellikle dile getirmek istedim. Ee, böyle bir şey çok mümkün değil. Ee, benim fikrime göre bu hap gibi yöntemler ya da işte bir gruba, bir birine e, biat etmek, bir yoga hocası olabilir bu, bir guru, bir şifacı, bilmiyorum bir sürü teknikler var. Şimdi bir de dişil enerji diye bir şey çıkmış. Böyle hayretler içinde e, izliyorum onları da. E, dişil enerjinizi aktive edelim vesaire. E, bunların birçoğu insanların o arayış sürecinden ve e, e, böyle alışılageldiğimiz gibi hani hap gibi yöntemler istediğimizden bunlardan faydalanmaya çalışan e, topluluklar, insanlar gibi geliyor bana. E, ve çok ciddi paralar ve çok ciddi e, e, şeyler istediklerini duyuyorum ben. Ee, eğer böyle bir arayışın içindeyseniz ki hiçbirimizin hayatı kolay değil. Yani sorunlar hiç bitmiyor, bitmeyecek. Ee, içe dönmek ya da gerçekten varsa bir sıkıntınız, bu tarz yöntemlerden ziyade bir psikiyatra, iyi bir hocaya, iyi bir psikoloğa gitmek bence bu yöntemlere harcanan paradan daha hem uygun fiyata gelecektir, hem de daha fonksiyonel iyi bir çözüm olacaktır. Ee, tabii ki yani sektörde bunları suistimal eden e, hocalar da vardır, psikologlar da vardır. Ee, ama bunu zaten anlarsınız, hissedersiniz. Başka bir hocaya gidebilirsiniz. Ya da işte e, deneye deneye bulabilirsiniz. Yani kendimizden kaçmaktan ziyade hani birisi bana doğruları söylesin, birisi bana bunu nasıl aşacağımı söylesinden ziyade oturup kendi üstümüzde içe dönerek kendimizle önce bir tanışıp o tanışmadan çıkacak hani güzel, e, hoşumuza gitsin gitmesin, güzel olsun olmasın, e, kendimiz üzerinde çalıştıkça e, birçok şey dönüşmeye başlıyor. E, ve işte yani oturup hani çok param olsun, o öyle olsun, iyi bir sevgilim, e, bu tarz e, çalışmaları e, ben hiç e, onaylamıyorum, hiç e, hoş bulmuyorum.
Bana sorarsanız, bu benim nacizane kendi düşüncem, kendi hayatımda uyguladığım ve derslerimde, öğrencilerime de öğrettiğim bir şey. E, yapılacak en güzel şey fiziksel pratikler ve bunu da yine bilinçli farkındalıkla, e, mindful bir şekilde, hani yine o hırsla işte gym'e gidip çok iyi bir vücudum olacak diye değil, hani daha açık bir farkındalıkla e, kendi üzerimizde çalışmak, meditasyon yapmak. Peki hangi meditasyon? Yani param olsun, işte her şey güzel olsun, işte hayal baloncuğu kuralımdan ziyade mindfulness ve vipassana meditasyonlarını yapmak. Yani dikkati bedene, duyumlara, farkındalığa getirdiğimiz çalışmalar yapmak ve bunları belirli bir süre yaptıktan sonra gözlemleyip neler oluyor, bir şey değişiyor mu, dönüşüyor mu gözlemlemek bence çok kıymetli. Çünkü unutmayın ki e, bize ulaşan her bilgi, her bilgi, e, benden de size ulaşan her bilgi e, benim süzgecimden geçerek size geliyor. Bana gelen her bilgi de bir başkasının zihin süzgecinden geçip onun aktarımından bana ulaşıyor. O yüzden e, biraz daha böyle araştırıp okuyarak, kendiniz e, keşfederek neyin ne olduğunu e, kendiniz için en e, uygun ve en e, güzel e, hayatta yol alma çalışmalarını keşfedebilirsiniz. E, teşekkür ederim.